Hepinize merhaba kanalımıza bu arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, maç atacağım. Burada Fury var. Fury zaten normalde fazla oynuyor zaten arkadaşım zaten kendisiyle. Hemen burada Cellat otuz altıyı davet edelim ve şuradan davet etmeyi açalım ki bizi davet istek. Ya Cellat yeter bak senin yaptığın. İki lira ne diyorum bize geçen videoda reddettim. Bak üç oldu. Sen lan. Deli ettiniz lan beni. Hemen hazırımızı verelim ve hiçbir şey olmasına imkan bırakmadan direkt maçımızı atalım. Aha bu nasıl bir harita? Böyle haritadan nefret ediyorum. Sonra zıplayıp zıplayıp kaçıyorlar. Önde olunca kaçıp gidiyorlar işte. Nefret ettiler ya. Bak. Diğerleri beni yakala. Cellat otuz altı o orada şey aldı galiba. Burada kim var? Burada kimse yok. Gel lan gel buraya geldik. Ben gelmem ki oraya. Geliyormuşuz. Aks Aksuar attım. Fatih Baba gel buraya. Lan gitmiyor bu. Hadi be yetişmedim. Nasıl geldim lan ben buraya? Aa dur. Leon gelecek buraya. Hani gel Leon. Aa dur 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 dur. Geldi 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 geldi. İkiniz birlikte gelin hadi. Hadi üçünüz birlikte gelin lan. Hadi lan. Yok ya salıyorum dur ben. Aha Adrian gitti salak ya. Bak şimdi öldürecekler onu. Eee? Ben de gittim. E ne olacak bu şimdi? Adrian nerede? Kafayı mıydı o? Bastı Adrian. Sen orada bırakırlar mı ya? Ben burada mal oldum. Bekle ben buradan gideceğim. Lan geri giriyor. Bu ne? otuz saniye kaldı. Adrian kusura bakma ama tikle girmiş. Tikle zaten burada kazanamazsın. Hani karakterim yok be. Karaktersiz herif. Aha aldı. Fatih Baba. Bekle sen oğlum. Alacağım paçanı aşağı senin. Ve buradan hemen atlayalım. Aksuar attım. Bırakmadılar beni burada sağ. Ben birini aldım ama orada cellat. Eh. Cellat var ya hiç oynayamıyorum var ya. Aha burada Adrian var. Ya hepsi birbirine girişti ya. Neyse. Gelişme yok hala. Aynı adam. Aynı şekil. Aynı hareketler. Aha yazıyor. Ne yazıyor bu ya? Bir kere daha ne olur yazmış. Onu normalde benim demem gerekmiyor muydu? Yazdım. Gönderdim. Daha yazıyor.
Bakalım bana şimdi ne diyecek. Ne olur yazdı. Kardeş. Yanlış anlama var galiba. Var galiba. Ünlü olan sensin. Böyle yazdım. Hadi ya yazdı. Ben buna bir şey diyeceğim. Şimdi cellat saat ama. Olmaz lan. Oynamıyorum maç maç. Video gidişatından çıktı gitti artık yani. Videom bak çöp edecek. Sen bilirsin, bekle yazdı. Abilerini mi çağırıyorsun? Abilerini mi çağırıyorsun yazdım. Yazıyor. Ben ne yazarım lan? Cellat büyüktür Yavuzlar Y T, bu kadar basit. Sen sen sana say. Sen ne alacaksın kardeş? Hayırdır? Bakalım ne yazıyor. Yazdıkça yazıyor. Ben ne yazıyormuş gibi yapıyorum ama yazmıyorum. Squeak alabilirim. Şaka yapıyorsun. Nasıl vereyim? Hesabımı yazayım şöyle bir hesabımı. Bu Cellat kendini çok uyan zannediyor galiba, beklesin o. Aslı verecek halin yok. Ohoho. Paşam. Özür dilerim. Hemen veriyorum. Not al. Cellata bak sen ya. Bir şey yazıyor. üç yüz altmış taş. Yalnız. Yazdım. üç yüz altmış taş ne kadar? Neyse ya da boş ver ya. Olur olur. Ya kardeşim sen mi bana alıyorsun ben mi sana alıyorum anlamadım ki. Kendim adam adam fazla fazla alıyor. Veriyorum yaz. Hazır mısın? Yazalım.
Hazır mısınız? Sizlere de yazın ama bak. Unutmayın. Bebe. Ok yazma, o kadar bekledi, ok yazdı ya. Evet, Cellat teyze ok yazdı ve yazıyorum. Hazır mısınız? Kudurdum nokta com şifre de şifre ne olsun? Abone olmayan kel kalsın yazdım. Abone olmayan kel kalsın arkadaşlar, gönderdim. Hemen böyle yazalım. Bakalım ne yazıyor. Boş yazıyorsun Cellat Reis. Sen bize enayi mi zannettin? yirmi bin altı yüz kupa hesap ben sana mı vereceğim? Ben buradan yazalım. Yalnız ben senden H T T P S istemedim. Ben de bekle bekle. Senden dokuz yüz elli taş istemedim. Seni şikayet edeceğim ve kulüpten atacağım yazıyorum. Aha, bir hakaret ediyor yalnız. Ben sana söyledim. Bok ye. <laughs> Ya sen çok konuştun Cellat. At Cellat odadan. Attım odana ya, yaptığı bize bak ya. Bok ye yazdı ya. Nerede duruyor bu? Bok ye yazdı ya. Allah Allah. Kulüp nerede bu? Sohbet. Kaç kupaydı lan bu? Cellat otuz altı Mende. Aha dur bir dakika. Bir dedi. Yaptıklarına pişman değilim hala falan diyor. Cellat otuz altı profil. Lan atacak yet. Bak hala duruyor ya. Yaptıklarına pişman değilim ama yapamadım diyor. İstek atıyor bu da ya. Allah Allah. Bırakın beni ya. Adam bize bok ye yazdı ya. Güle güle cellat otuz altı. Başka sefere olmasın lütfen. Evet şöyle kendi hesabıma geçtim. Burada bir yazıyor zaten, burada da cellat otuz altının. Samet niye attı yazmışlar. Abla star bebeğim yazmışlar bir de arkasından. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi cellat otuz altı bizi dolandırmaya kalkıştı. Ama biz de salak değiliz. yirmi bin kupalık hesabımı tutup ona verecek değilim. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.